Meclis Başkanı Mustafa Şentop diyor ki Cumhurbaşkanı kelimesi iki bin on yedide farklı bir anlam kazandı. Adaylıkta engel yok. Ya Mustafa Bey, siz de biz de biliyoruz ki bu adaylık meselesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üçüncü kez seçilmesine imkan yok. En azından şu andaki sizin yaptığınız, yönettiğiniz meclisten çıkan kanunlara göre böyle bir şey imkan yok. Siz ama dersiniz ki ya biz onu resetledik. Dersiniz ki atı alan Üsküdar'ı geçti. Dersiniz ki ya sen kimsin kardeşim? Güç bizde. Savcıları biz atıyoruz. Anayasa Mahkemesi Başkanı biz seçtiremiyoruz. <laughs> Bilmem ne şey yapıyoruz. Diyebilirsiniz bunları bak her şey tamam ama bu kanuna uymuyor yani. Hani bu kanunu da ben çıkartmadım, siz çıkarttınız yani. <laughs> Bir de böyle bir şey var abicim. Yani hani ben çıkarsam diyeceksin ki ya bu Cüneyt'in çıkarttığı kanun geçti, o atı alan Üsküdar'ı geçti, Manhattan'dan Brooklyn'e gitti bilmem ne falan diyeceksin. Ben yapmadım ki, siz çıkarttınız. Siz yazdınız o anayasayı. Anayasaya siz koydunuz. Televizyonlarda propagandasını yaptınız. Cumhurbaşkanı iki defadan fazla seçilemeyecek. Bak Amerika'da da böyle dediniz. E şimdi onu böyle bir kılıfına uydurmaya çalışıyorsunuz. Hepimiz görüyoruz bunu yani. Hani nasıl uyduracaksınız bilmiyorum. Uyacak mı onu da bilmiyorum. Ha buna da takılan pek de fazla adam yok işte. Bir Selahattin Demirtaş var, bir ben varım gördüğüm kadarıyla. Bir de Meral Akşener var. Yoksa Kemal Bey'e falan kalsa bu iş şey ya olur ya onlar boş ver. Onlar zaten Yüksek Seçim Kurulu'nu da onlar atıyor. Biz şikayet etsek ne olacak, etmesek ne olacak kafasındalar. Onlar da bir şekilde öyle bir mecliste bir düzen kurulmuş durumda. O düzen de gidiyor işte. O muhalefetini yapıyor, o şeyi yapıyor. Biz de seyrediyoruz burada. Ama yani e ben eminim akşamleyin eve gidiyor şimdi Mustafa Bey. Takım elbiseyi çıkartıyor, lacivert takımları, pijamasını giyiyor, terliğini giyiyor, oturuyor, televizyonu açıyor, YouTube'u açıyor, beni izlemeye başlıyor. <laughs> Beni izlemese de bir şey izlerken. Şimdi orada da bir aklından geçiyordur. Ya bugün bunları söyledik ama hadi bakalım hayırlısı diyordur yani. <laughs> En azından bana öyle geliyor. Şimdi bir sürü yok efendim biz onu resetledik orada. <laughs> Yani Erdoğan'a kalsa bir dönem daha bekliyor yani. Yani üç de yetmez bak dört. Bu seçim kazanırsa görürsünüz. Bir seçim daha gider yani bu. Sonuna kadar gider yani hani şeyde. Zaten şu anda hani iki yüz kırk dört sayfada yer almayan tek madde bu. Kardeşim bu seçim öyle bir seçim ki yani kaybedersek <laughs> bu hikaye bitti yani Türkiye'deki hikaye. Erdoğan'ın Allah uzun ömür versin. Artık iki dönem mi olur, üç dönem mi olur yani hani. Anayasa değişikliği o da değişir abicim merak etmeyin. Beş dakikada değişir bütün işler memlekette. Tuhaf bir ülkedeyiz. Öyle bir ülke ki konsolosluklar, büyükelçiler hatta Fransız okulları kapatıyorlar gidiyorlar. Diyorlar ki ya burada patlama olacak. Terör eylemi olacak. Bir tanesi değil, iki tanesi aralarında anlaşıyorlar mı? Ne yapıyorlar anlamıyorum. Amerikan konsolosu İsveçli'yi mi arıyor? İsveçli Hollandalı'yı mı arıyor? Yani İskandinavlar aralarında konuşuyordur. Almanlar bilmem neyi mi arıyor? Hepsi diyor ki bak Galata'da, Beyoğlu'nda patlama olacak, biz gidiyoruz.
Abicim ne oluyor ya? Böyle bir ülke olabilir mi ya? Yani şu anda böyle bir durumda hep beraber bakıyoruz biz de. Allah Allah. Nasıl ya? Ya niye? Nasıl olacak? Süleyman Soylu açıklama yapmış. Bu diyor operasyon diyor. Türkiye'de. Abi yeter mi bir tek ya? Süleyman Soylu değil. Yani Erdoğan'dan ben duymak istiyorum. Kardeşim bu ülke güvenli bir ülke. Bu ülkenin MİT'i var, istihbaratı var, emniyeti var, ordusu var. Değil IŞİD, değil P K K. İstanbul'un ortasında kim bomba patlatacakmış? Hepsinden biz şey yaparız. Demesi lazım değil mi? Demiyorlar abiciğim. Hep beraber şey seyrediyoruz. Böyle konsolosluklar aralarında bir şekilde haberleşiyorlar. Hadi bana eyvallah, ben kapattım, ben kapattım, sen de kapattın mı gidiyorlar. Olaylar hani de, nasıl diyeyim, başka bir şehirde olsa, hani o şehrin adını vermeyeyim, diyeceksiniz ki evet abi bu şehirde böyle şeyler olabilir. Hayır abicim, İstanbul'da oluyor. Bayağı adres veriyorlar. Neredeyse yani şu noktada patlayacak diye adres veriyorlar. Ben anlamadım bu, ne oldu. Ben ilk kez böyle bir tabloyla karşı karşıyayım. Çok tuhaf bir şey oluyor şu anda Türkiye'de. Farkında mısınız bilmiyorum. Tabii pek bunların haberlerini de duymuyorsunuzdur. Ondan da eminim ama dışarıdan baktığınız zaman e, tuhaf bir şey var. Mesela Pierre Loti Fransızca eğitim yapan bir okul. Tak diye okulu kapatıyor. Sen okula iki gün, ben Mavi iki gün göndermiyorum. Neden gelmedi diye benden şey istiyorlar. Gerekçe istiyorlar. Bir tane okul kapatıyor gidiyor. Abicim Fransız okuluna giden Türk de ne, öbür okula gidenin suçu ne yani madem kapatıyorsunuz? Böyle bir şey olabilir mi ya? Sosyal medyadan da diyorlar ki ya Pierre Loti kafasına göre kapatıyor. <laughs> Çok saçma bir şey olacak bir iş değil yani. Ali Mahir Bey burada sanırım. Ali Mahir Bey, bu ne, siz ne, ne düşünüyorsunuz bir milletvekili olarak Allah aşkına? Ben buradan baktığım zaman çok tuhaf geliyor yani bu konsoloslukların ardı arda kapatıp neredeyse adres üzerinden şey vermesi. Yani orada patlama olacak, burada şey olacak. Bu normal mi ya? Bana mı bir anormal geliyor bilmiyorum.
Ya Cüneyt Bey, e, şunu söyleyeyim. Ben de ilk olarak şundan başlayayım. Pierre Loti'nin işte e, kapatıldığını sosyal medyadan gördüm. E, Milli Eğitim'in denetiminde olan da bir okul değil ama evet kapandı. Ya gerçekten bununla ilgili mantıklı, doğru, insanları e, tatmin edecek bir açıklama da yok. Neden kapandı? Niye kapandı? Ne şekilde kapandı? Ama biz bunu sosyal medyadan öğreniyoruz. Ben de bugün sosyal medyadan gördüğümü çok şaşırdım. Bu konsolosluklarla ilgili de bakın biz e, İstanbul'daki patlama, Mersin'deki patlama, bu olaylar yaşandığı zaman aynı şeyi söyledik. Bu ülkede bir istihbarat, bu ülkede e, bir emniyet, e, bu konuda bir bilgi akışının olması lazım. Bakın özellikle Mersin'de işte bir paramotorla e, Münbiç'ten çıkıyor.
Alçaktan uçuyor biliyorsunuz o. Kilometrelerce, yüzlerce kilometre uçuyor. Türkiye'ye geliyor. Hatay'dan, Adana'dan, Mersin'den bakın iki terörist iniyor. Oradan yetmiş kilometre uzaklıktaki Mezitli'ye gidiyor ve bu olayı gerçekleştiriyor. Ya devlet neresinde? İstihbarat neresinde bilmiyor? Güvenlik nerede?
Yani şimdi Ali Bey benim şu tuhafıma gidiyor. Yani bu büyük hani Amerika istihbarat alır anlarım. Ne bileyim C I A işte bilmem ne yapar. Daha önce söylemiştim. Adamlar İstanbul'da birebir adam takibi yap, yapıyorlarmış bir dönem yani. Bunu bana bir istihbaratçı anlatmıştı. Fakat Alman da gidiyor, Hollanda da gidiyor. Şimdi hani İsveç'e diyorum ki ya İsveç'te acaba bu Kur'an yakma eyleminden dolayı bir IŞİD saldırısı olur mu falan. Öyle değil ki yani. Hani hepsi gidiyor, kapatıyor ve hepsi aynı uyarıyı yapıyor. Şimdi biz misilleme olarak diyoruz ki siz de Avrupa'ya gitmeyin. Yani tamam, diplomatik olarak cevap veriyoruz. Fakat başka bir sıkıntı var burada. Yani böyle bir İstanbul'un ortasında böyle bir uyarı yapılıyor ve Süleyman Soylu'nun bir açıklaması var. Onun dışında hiç kimse bir açıklama yapmıyor. Bu çok olağanüstü bir şey yaşıyoruz aslında. Ben böyle bir şey hiç görmedim. Daha önce gördünüz mü böyle bir şey siz?
Hayır, ben de görmedim.
Türkiye'de.
Kesinlikle böyle bir şey de Türkiye Cumhuriyeti tarihinde yüz yıldır böyle bir şey yaşamadık. Ama dediğiniz gibi bu ülkenin İçişleri Bakanı, Cumhurbaşkanı, bakanları, Dışişleri Bakanı çıkıp evet sorumluluk bizde, hiçbir güvenlik zafiyeti olmayacaktır, her şey kontrolümüzde demeliler. Bu güveni ver.
Değil mi? Bence de demeliler yani böyle. Çünkü benim bana arıyorlar. Ben New York'tayım diyorlar ki ya sence durum ne oluyor? Dedim nereden bileyim bilmiyorum ben nereden bileyim kardeşim <laughs> ben New York'tayım yani. Millet diyor ki dedim ki ama İstiklal'e çıkmayın. Anladığım kadarıyla böyle bir sıkıntı var. Şimdi bende bile bir tedirginlik yaratıyor burada. Ya acaba bir şey mi oldu olacak mı? Yani bunun zor bir şey değilken bir tane İstanbul'un en büyük caddesinin kontrolünü almak zor bir şey o değildir diye düşünüyorum ya bu kadar büyük bir teşkilata sahipken.